Ülkemizde bir erken seçime ihtiyaç var mı yok mu sence?
Ya var tabii ya, olmaz mı?
Var.
Hep aynı seçim, aynı iktidar olmaz.
Olsun. Değişsin. Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Şirinevler'de yapıyoruz. İktidar Partisi ve ortağı MHP seçim zamanında yapılacak erken bir seçime ihtiyaç yok diyor. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi, Yeniden Refah Partisi başta olmak üzere birçok muhalefet partisi ülkemizin erken seçime ihtiyacı var diyor. Biz de seçmenlerimize sizce ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Daha önce vardır diyordum, şimdi de yok diyorum.
Neden efendim?
Şimdi bu Sayın Bahçeli'nin ve de
Oraya geleceğim. Şimdi yok diyorsunuz. Devlet Bahçeli Salı günü grup konuşmasında çok ilginç şeyler söyledi. Dedi ki Abdullah Öcalan gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi DEM grubunda örgütünü dağıttığını söylesin. Biz de ona umut hakkını konuşalım dedi. Devlet Bahçeli'nin bu çıkışını nasıl karşılıyorsunuz?
efendim Sayın Devlet Bahçeli'nin saygı duyuyorum onun konuşmalarına ve tebrik ediyorum.
Bir DEM seçmeni olarak.
Bir DEM seçmeni olarak bunu Sayın Bahçeli'nin 20 sene önce bunu başlattırması lazımdı. Bir milliyetçi partinin 20 sene en az, en az diyorum yani.
20 sene gecikmiş mi?
Şu yani kandır, gözyaşıdır, savaştır, 40 senedir bu Kürt sorunu tartışılıyor ve boş yere genç Kürtlerin gençleri bir de Türklerin gençleri şehit oluyorlar.
Bunda olumlu bir sonuç çıkar mı sizce? Olumlu bir sonuç çıkar mı?
Biz umut ediyoruz yani destek oluyoruz ve umut ediyoruz.
O zaman çıkış doğru, samimiyse,
Çıkış doğru, samimiyse, doğruysa ben samimi buluyorum. Bu kadar net, bu kadar açık.
destekliyorsunuz.
Eğer Bahçeli kamuoyuna konuşmuşsa bunun altı doludur.
Kamuoyuna konuşmuşsa
Yani bunun öyle çıkıp da sadece grup toplantısında söylenecek bir laf değildir yani. İşin özünü konuşmuş yani.
çözüme
Bahçeli'ye saygı duyuyorum. Bak bir DEM Partili seçmeni olarak. Gecikti, çok gecikti ama yerinde yaptı. Yerinde yaptı. Tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum ona.
çok
Devam etsin. Destekliyoruz onu.
devam etsin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Seçim var. Devlet Bahçeli, ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Yoktur.
Yok İmamoğlu. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim? Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Valla şu anda çok karışık ortalık.
Karışık. Peki Devlet tamam.
Çok karışık. Çünkü yönetemez edemezseler bu sefer sıkıntıya
Devlet Bahçeli yok mu efendim?
Var, kesinlikle var ama dediğim gibi tüm partiler birbirinden kötü olduğu için.
Var mı yok mu efendim?
Vardır, evet.
Var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var. Özgür Özel erken seçim olsun diyor.
Erken seçime.
Bir sene sonra, hem bugün yarın değil, bir sene sonra seçim olsun diyor Özgür Özel.
Yani o yani çok da önemli değil benim için açıkçası.
O zaman kararsız.
Olabilir de olmayabilir de.
Kararsız diyelim.
Kararsızım.
Vallahi ben ne diyeyim, şu anki krize bakarsa erken seçime ihtiyaç vardır.
Vardır. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Vallahi eğer ki tutuklanmayacağımı bilsem açık açık konuşurum da işte.
Konuş, seçim var mı? Onda tutuklanmaz mı? Onda sıkıntı yok.
Vallahi abi bence yani şöyle söyleyeyim, bu ülkenin erken bir seçime gerçekten ihtiyacı var.
Tamam.
Baştakilerin de zaten kendi şakşakçılar da olması dahi hepsi gitmesi lazım.
Gitmesi lazım. Tamam.
Çok var. Az değil.
Acilen var.
Acilen var. Şu açıdan. Yani şu anda ülke tabana inmiş. Yani her ekonomi bitmiş, her şey bitmiş.
Hemen seçim. Bizim videolarımız denk geliyor mu size sosyal medyada? İstanbul TV.
Ya İstanbul TV zaman zaman tabii ki şey yapıyorum yani.
Karşılaşıyor.
Karşılaşıyorum.
Efendim
Veririm DEM Parti'ye.
Videolarımızı izliyor musunuz?
İzliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyorum.
Teşekkür ederim. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Bu düzenin değişmesi için erken seçim şart.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Sizce? Bu soruyu ben sorayım.
Ben gerekli sormam herhalde.
Var. Az önce ben şunu söyledim. Bir emekliyim dedim. Bakın eşim de burada. Emekliyim dedim. Bir 12.500 lira emekli maaşı. Onu bırakın.
Hemen erken seçimde geç abi, hemen erken seçim.
Şimdi beyefendi şunu söyleyeyim. 12.500 değil. Şu anda diyelim 100 bin lira bir emekli maaşı alayım. Bakın çarşıya çıktık. Çarşıya çıkmakla 5 bin lira gidiyor.
Tabii tabii.
Yani bugün 12.500 boş ver. Ekonomik şart ne kadar isterse 100 bin lira maaşınız olsun. 100 bin lirası Yok.
Alım gücü yok paranın. O zaman erken seçim hemen olsun.
Hemen olsun.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Vardır. Kesinlikle vardır.
Bahçeli'nin çıkışı.
Kesinlikle emekli, ben bir emekli olarak vardır diyorum. Çünkü var.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Vardır tabii, vardır.
Seçim.
Vardır. 2 sene gitmez bu ekonomiyle.
Değil mi?
Evet.
CHP.
CHP.
Sol.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var tabii şu durumda, evet.
Var. Değil mi efendim?
Var bence.
Var. Devlet
Onu da devlet bilir. Ben bilemem.
Devlet Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Daha vereceğim. Var.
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 Yani şu anda ben emekliyim. Halimiz perişan.
O zaman belki olur.
Ve bütün insanlar şu anda hepsi mutsuz, düşünceli.
Efendim öyle dediğiniz zaman diyorlar ki lokantalar dolu, AVM'ler dolu, kafeler dolu. Para yoksa kim gidiyor diyecekler.
Biz gidemiyoruz. Ben emekliyim.
Hoş bulduk.
Efendim yerel mahkeme Ekrem İmamoğlu'na 3 yıla yakın hapis, 4 yıla yakın siyaset yasağı cezası verdi ahmak davasından dolayı. İmamoğlu bu cezayı hak etti mi etmedi mi?
Bence hak etmedi. Çünkü daha önce de basından seyrettiğimiz kadarıyla bunun emsal davaları vardı. Bu kadar ağırlaştırılmış bir ceza almadıklarını gördük. Bir de burada yani kime söylediği de önemli. Bunu defalarca...
Ben bakana söyledim, ona söylemedim ama onlar üstüne
Evet, maalesef öyle oldu.
İmamoğlu ne yapsın? Öneriniz, tavsiyeniz, şeyiniz var mı? Ne söylemek istersiniz?
Yani İmamoğlu sonuna kadar mücadele edecek. Zaten mücadeleyi seven birisi. Evet. Bizler de son 5 yılda, 5-6 yıl oldu siyaset sahnesinde ön planda görmeye başlayalı.
Daha önce Beylikdüzü'ndeyken o kadar pek şey yapamıyorduk, takip edemiyorduk.
Tabii bir
Evet. Gördüğüm kadarıyla zaten mücadeleci birisi. Hak yemeyen, hakkını da yedirmeyen bir kişiliğe sahip. Bunu
Erdoğan'la beraber aday olsa kazanır mı İmamoğlu sizce?
bence kazanır. Zaten bunu bildikleri için de İmamoğlu'nun önünü kesiyorlar diyebilirim.
Peki ilk genel seçiminde oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
İlk genel seçimde oyumu Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm. Zaten 22 yıldır bu iktidarın yapamadıkları var. Çünkü ekonomi çok zor durumda.
Biz uçurduk diyorlar. Yol, köprü, baraj, İHA, SİHA uçurduk diyor.
Evet, bunları yaparken cebimizden bir kuruş para çıkmayacağını söylediler. Ama inanın dolaylı olarak tüm herkesten çıkıyor bu para. Nasıl çıkıyor? Emekliye zam yaparken vergi, yüksek vergiler getirerek zaten bunları bizden çıkarıyorlar.
Hazineden kare. Tabii.
Zaten bir yanlış uygulamaydı. Bu 22 yıllık iktidarda özellikle son 5 yılda biliyorsunuz birçok Hazine ve Maliye Bakanı değişti. Merkez Bankası Başkanı değişti. Ama hiçbir çözüm üretilemedi. Yani burada hata bir kere kişilerde değil. Hata sistemsel bir hata var.
Sistemde mi efendim?
Evet. Çünkü adaletli bir vergi dağılımı yok.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı efendim?
Kesinlikle var. Çünkü 22 yıldır bu iktidarda bunu düzeltemeyeceğini artık görüyorum. Gün geçtikçe daha kötüye gidiyoruz. Hani bazen diyorlar kötü günler geride mi kaldı? Evet, kötü günler geride kaldı. Daha kötü günler geliyor çünkü.
İlginç. Daha kötü.
Çünkü aynen öyle. Çünkü ya insanlar şöyle baksınlar, son 5 yılına baksınlar. Son 4 yılını, son 3 yıl, son 2 yıl hepsi de daha iyiydi.
Efendim diyorlar ki araba park yeri bulamıyoruz. AVM'ler dolu, lokantalar dolu. Hemen söyledim öyle bir savunmaya geçiyorlar. Bunlara ne dersiniz?
Şimdi Türkiye'nin tabii ki iki yüzü vardır. Yani ben her zaman şu örneği veriyorum. Bana mesela çocuklarım da yani bu çevrede yetiştikleri için zengin kesim, bilmem ne kesim. Bugün Avrupa'dan bir heyet gelse götürün bunları Etiler'e veya Bağdat Caddesi'ne, ya derler Türkiye ne kadar zengin derler, değil mi?
Evet.
Peki bu insanları bir de kenar mahallelere götürün.
Şirinevlere, Soğanlı'ya.
Ya derler Türkiye çok fakir bir ülke derler.
Soğanlı'ya, Şirinevlere.
Yani insanlar gerçek Türkiye'yi bilemiyorlar. Hep ya zaten biz şuna her zaman şuna şey yapıyoruz. Biz daha iyisini şey yapmıyoruz. Yani şöyle olalım demiyoruz. Hep alta bakarak halimize şükredelim, bak böyle olmayalım diyoruz.
Ekrem İmamoğlu ser sene hapis, 4 sene siyaset yasağı dani. Hak kir hak nakir fa.
Heq nekiriye.
Hak nakir ya.
Heq nekiriye.
De ilk seçime de rey kabidin ki.
Em rey xwe didin DEM Partiyê.
DEM Parti'ye Videomu izlemiştik kirin.
Em devamlı izlemiştik ama devamlı işte elvat dibinem.
Diyor ki oyumuz DEM Parti'ye, videolarınızı izliyoruz, sürekli sizi görüyoruz. Ekrem İmamoğlu hak etmedi. Memleketim erken seçime ihtiyacı hayatını.
İhtiyaç hep Türkiye zaten xılas biye.
Erken seçime ihtiyaç var. Türkiye zaten bitti. Dönemede fırın.
Fırın amiro birinç kırı 2 kilo ni birinç kırı 806 panot pere.
Bugün 2 kilo pirinç aldım.
Bak 300 bak.
2 kilo pirinç?
360 panot.
330 mu?
360.
2 kilo.
2,5 kilo.
Allah Allah.
Baba fişi de elimdedir.
<laughs> 2 kilo pirinç. 360 lira.
Ha doğru yani.
Velim ne?
Velim ne dem içeri yaşamış be.
Velim ne? Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var tabii. Her türlü var.